Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben ve Buff düşmanı Franco gururla sunar. Arkadaşlar, bugün Troll Franco günü. Çok gecikti bu video, farkındayım. Evet, siz de haklısınız ama ben bu videoyu sadece keyfim yerimde olduğu zaman çekiyordum arkadaşlar. Bunu bilenler bilir. Bugün de keyfim yerimde, mutluyum ılıktan, böyle şerefsizim de üstümde arkadaşlar. Dedim ki Troll Franco için tüm ortam hazır. Çekeyim ve karşı ormancı Roger kardeşim, sana burada selam yolluyorum. Sen buff'ı kolay kolay alamayacaksın, haberin olsun yani buradan. Yani sen bittin, ben sana öyle diyeyim. Ne havada ne karada sana buff var. Bu arada videoya geçmeden önce şey söyleyeyim. Arkadaşlar, malum Ramazan ayındayız. Artık sahura kadar zaten siz de uyumazsınız. Ben de uyumam. Ben artık Instagram'da her gün, yani her gün olmasa bile iki güne bir canlı yayınları başlatacağım. Gece böyle saat 1-2 suları böyle bir saatlikteyim. Böyle sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Orada güzel bir ortamımız var zaten. Gelmek isterseniz şayet açıklamalar ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Videoda bir like ve bir yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bu bilgileri verdikten sonra yolumuza devam edelim. Şimdi redden mi başlar, buff'tan mı başlar bu eleman? Red'den başlamış arkadaşlar. Ben şöyle yerimizi bir alalım. Bizim bura biliyorsunuz. Bura bizim mabedimiz. Bu çim bizim mabedimiz. Yani o Roger direkt buraya gelir diye düşünüyorum. Oo, ne oluyor lan? Oo, karşı çok sıkıntı. Karşı çok sıkıntı. Şunu da alayım da ben bir. Oo, bu Red'i seni alacak herhalde. Vallahi Red'i seni alır. Neyse, biz de ona kadar laf ederiz. Uşak nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu oğlanların geleceği yok Roger'ın. Seneye bu zamanlar gelir diye bekliyorum. Vallahi öldürdü beni. Gel daha hele şükür. İki gözümün çiçeği. Hop. İki gözümün çiçeği. Demek sen çen büyüdüğünde buff mı alacaksın? Çen büyüdüğünde buff mı alacaksın? Q'ma 5 saniye. Bak daha da bırakmıyor la. Dünyayı senin gibi insanlar kurtaracak kardeşim. Oho, iki kişi arasında buff'ı çekmezsin Beko. <laughs> Oğlum herife salça oldum lan. Vay, çok kötü bir durum ha. <laughs> Mallar yazıyor baksana. Adam aklı bak hadi ta şey geldi, Zilok geldi. Oraya gidemem ki ben şimdi, nasıl gideceğim? Yo. Uuu, aldılar. Bu sefer alır yani abi. Dört defa kör, <laughs> kör gözüküyor. <laughs> Ulan hiç güleceğim yoktu lan. Lan vallahi hiç güleceğim yoktu. Kardeşim. Yiyin şunu kardeşim. <laughs> Ulan acır. Ulan acır. Allah sen beni güldürdün. Allah da seni güldürsün oğlum. Lan şu oğlana var ya bir de buff yani nasıl çekeceğim ben? Utancımdan yerin dibine giderim yani.
Oo, W atar diye düşündüm bu arada. Yalnız karşı çok sıkıntı ya. Vallahi çok sıkıntı değil mi? Lan burada bir seziyorum sanki. Aman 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 aman. Abi sensin, beni kırbaçlama ne olur. Red'e gidiyor. Kardeşim bak sen çok geziyorsun. Seni ben burada vururum bak. Sen bunu kestin zaten. Sen bunu kestin, ben de... Kardeşim. <laughs> Kardeşim nasılsın? Kardeşim nasılsın? Daha vuruyor be, daha vuruyor be. Daha vurmuyor, bırakmış. Kardeşim. Kardeşim. Cidden buraya gelecek mi daha? Aha benim şeyim var oğlum. Var, bafa gidecek. Oğlum la bafa mı gideceğim, buraya mı geleceksin? Buraya geldi. <laughs> Görmedi de la. Lan oğlum var ya, sen var ya bugün beni çok güldürdün ya. Sen var ya bugün beni çok güldürdün ya. Vallahi bugün sen bugün beni çok güldürdün ya. <laughs> Ulan var ya, ulan var ya. Artık tamam ben bir şeye gideceğim. Red'i alsın, azat ediyorum kardeşim seni. Kardeşim seni azat ediyorum. Bak, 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 izleyin şimdi. Bak bak burada oldu mu bilmezler şimdi. Zilong görmedim beni. Görmedi. <laughs> Oğlum adamın başına bela oldum lan. Yemin ediyorum adamın başına bela oldum. <laughs> Aynen kardeşim. Çeker mi lan acaba ultiyle? Yok, çekmedi. Zilong baba. Zilong baba. Büyüksünüz Zilong baba. Kardeşim daha bafta mısın sen? Almış la. Aa erkek la. Gel abi. Harikasınız be. <laughs> Ya ormancı düştü arkadaşlar ya. 0-0'da 1800 bak ben fazla kasmışım ha. Vallahi ben fazla kasmışım. Bak red'e gider şimdi de. Adam perişan oldu oğlum, alamadı ki.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Vallahi alamadı, perişan oldu la. Şurayı keselim, gelin gelin gelin. Sonra da şuraya gidelim. Vay, red'i çıkacak, red'i çıkacak. Oo beni kutsadı kutsadı beni etrafımda Mevlana. Oo! Ne yapıyorsun sen? Ayıp lan.
Az daha çekiyordum ha. Az kalsın basamaklardan düşüyorum. Aa, aa, haritaya bakıyordum. Haritaya bakıyordum. Haritaya bakıyordum. <laughs> Çok gezenin ayağına bok bulaştı. Abi buff'ın da ya. Varın şu adama ya. <laughs> Aldı la. Abi bu sefer var ya ben de senin buff'ına gideceğim. Ulan var ya. <laughs> Abi bir an üzüldüm yani ciddi. Kendime kızasım geldi ya. Neyse neyse sıkıntı yok. Racını kastırmadım oğlum. Ben istiyorsan bu 50 defa öleyim. Hiç umurumda bile değil. Aa çekiyordum az daha. Aha buff'ı var.
Kana susamış.
Helal helal aslanım. Kardeşim senin buff'ın var değil mi? Oo ah, aldı lan oğlan bu sefer. Vallahi aldı bu sefer la. Oha! Lan nasıl ultimi bozdu bu benim? Ha ben ultideyken o da ultide. Ben tam bunu tutacakken o da ulti attı değil mi? Doğru. Ben bir şey diyeyim mi lan, bu kaca buradadır. Değilmiş. O zaman sana geliyor kardeşim Leslie'cim. Kardeşim. Kardeşim kendine iyi bak.
Takımın bir kule yıktı.
Ha bu adam bundan sonra bence zor kasar. Çektim elemanı abi sizindir. Harikasınız. Turtle'lar olabilir ha. Oo. Hayatının çöküşünü yapacaktık sana birazdan. Yapamadık. Ölmeyeyim la.
Kuleniz yıkıldı.
Beni kesmeyin la. Oh oh ölmedim. Ölmedim de oğlum orayı vereceğiz lan.
Toplan.
Oy aldım evlere sipariş.
2'de 2.
Al abi reddi de alın. Red de sizin. Her şey sizin burada. Alın kardeşlerim. Ben elemanın buff'ına gideceğim. Benim amacım buff, beni biliyorsunuz.
Kule yıktı.
Oy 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 ölme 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 ölme. Kesti oğlum ne ölmesi. Hayır.
Ezip geçti. Kuleniz yıkıldı.
Harikasın lan Ghost. Harika. Oh! Tam beni kesemez. Aga Ghost. Aga Ghost hayır. Oh. Abi buff'lar da var istiyorsanız bak ultileyebilirsiniz. Ultilemek isteyenlere duyurulur yani. Sen hyper mı olacaksın lan? Aslan. Tank almazsanız. Aslında pikleriniz çok güçlü de siz oynayamadınız kardeşim. Yoksa muazzam pikleriniz var. Bence yukarı gidelim şu Xborg'u düşürelim. Gel. Sen de iş ver oğlum gel. Gelin abi.
Geri çekil.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Kaplumbağayı
Sen burada şey mi atacaksın?
Bir kule yıktı.
Abi gelen yok ki ben ne öreyim burada? Herif bak hele. Öldürdü lan beni. Kardeşim beyitliyorum gelirseniz.
Bunu yapacağını biliyordum. Bye bye. Bye bye. Öyle geberirsen şey diye.
2'de 2.
Yo yo, Roger onu kesemez. Ne yapıyor lan Roger? O durduk yere vurmaya başlıyor oğlum. Aga kurt oldu kurt. Bir an modum düştü ya. Vallahi mutsuzum mutluluk durağında ya. Bu ne? Kendimi öldüresim geldi bir an. Öldüresi dövesim geldi kendimi. Roger'cım. Kardeşim sana bay bay ya. Sen yine bence ölmeyi hak ettin. Sen ölmeyi bayılmaz zannettin. Tamam yeter bu kadar, çok tankladım. Adam olarak çok bile. Uy az daha çekiyordum. Az daha çekiyordum. Red'ine gider misin sen acaba? <laughs> Oğlum adam var ya. La aldı aldı da artık alsın ya. Ne öreyim valla. Gene iyi çektim ya. Oy çekemedim bu sefer. Ölümsüzlüğe çıkmak istiyorum ya. Vallahi ölümsüzlüğe çıkmak istiyorum. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle sıkıntıdayız. Gelin lan şuraya biriniz. Bak gelin de bir hoca. Aha. Aha. Sen ölümsüzlüğünü de kurtarmaz ki.
Kuleniz yıkıldı.
Oo, oo. Kardeşim. Sen ölümsüzlüğün bence kurtarmayacak. Kes.
Buraya kadar.
Ben de kalmasın ya. Oo, hayatımın en kötü Q'sunu atmış olabilirim. Ciddi ciddi yani. Saldır oğlum. Tanklıyorum. Ha?
Takımın bir kule yıktı.
Kardeşim yaparız yani bir tanklama işini. Adam çekemesek de. Gelin abi. <laughs> Vay ultim yoktu, ultim olaydı. Herifi iyi tuttuydum. Yo buraya doğru bir gelen yok muydu lan? Böyle tepesine bir çökeyim.
Kule yıktı.
Balık geldi değil mi? <laughs> Olta var mı olta? Geldi. Olta geldi. Gelin bak. Bir tane balık da burada sazan. Ben bu adamı tanırsam bu buradan ittirir ölü gibi. Beyinsiz gibi ittirir buradan. İyi izleyin. Yok. Korkmuş. Ben olsam ben de korkarım abi. Bu hero'ya bayılıyorum ya. Vallahi. Aldın değil mi? Aldın kardeşim, aldın. Aha geldi. Olta geldi. Oğlum ultilemedi ilk başta. Vallahi ilk başta ultilemedi. Oğlum bak ben de gelirim, ben de yanına. Benden kaçamazsın. Ölümden bir insan ölümden kaçar mı ya?
Arkadaşın
Leslie beni görecek mi? Bak sızgıt baba Lese bak Lese. Aa, ne yapıyor? Bir saattir aşağıda oğlum bu adam deli midir manyak mıdır? Zaten aşağıda adam o düzgün ultileyemedim. Bak moralim bozuldu ona benim. Yeter yani. Roger kaç kaç? 2-1-4. Hiç de fena değilmiş oğlum Roger. Adam o kadar düşürdüm daha. Oo, shit. Gelmedi. Bence şu an çok güzel ayağına bok bulaşıyor ya. Sizce? Aa, biri daha red'e gidiyor. Oğlum sen nesin böyle lan? Red'i bırakmıyor bir türlü ya.
Geri çekil.
Aman abi burada Roger ben yanlış görmüşüm o zaman. Benim göz iyice gitti artık. Şu oyunu bitirelim artık arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Canolar gidelim. Roger'ın sesini daha yeni aldım orada. Roger buff'a neyim gelmeye çalışın da bak hele. Denemeyeceğim bunu ya. Bu alanı zor keserek. Geri abi. Oy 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 oy.
Düşman katledildi.
Gel abi.
Düşman katledildi.
Gel abi gel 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 gel. Balığı tuttum, oltayı tuttum. Bıraktı gayrı bak hele o da kendini bıraktı. Kardeşim benim haşmetli kollarıma kendini bırakacaksın tabi. Neredesiniz lan siz? <laughs> Lan Roger, lan Roger. Beni tüm öldürüyorsun kardeşim lan. Çekerim kardeşim, öyle gidersen çekerim yani. Yani ölümden kaçılmaz yani ben. 07 kim 07 lan? 1.7'ymiş oğlum adam, 07 değil ki. <laughs> Çok eğlendim ya ben bu maç. Lan burada bir yerde Zilong var? Zilong base mi atmış lan buradayken? Şöyle bir denedim sadece. Bakın şimdi bu çekişim gelecek nesillere ders olarak. Aba iyi dojladı lan herif.
Takımın bir kule yıktı.
Güzelsiniz. Harikasınız. Hop evlere şenlik. Kesin bunda. Abi. Oo biri ulti multi atıyor lo. Ne yapıyor lo? Siz gamer mısınız lan siz? Badan kabayla yerinde durmuyor. Nasıl daha vuruyor? Oyun bitti daha kuleye vuruyor biri. Hırsa bak hırsa. 10 numara muazzam bir videoydu. Çok eğlendim. Vallahi çok eğlendim. Zaten bayılıyorum ben bu videoya ya. Ya bu içeriğe bayılıyorum. 5-1-12. <laughs> Karşı ormancı. O gene vallahi MVP olmuş olan, helal olsun. Normalde benim böyle hep çektiklerim bronz alır biliyorsunuz. Bununkini de çok çektim. Ama herif yılmamış. Ama 2-2-4 de normalde bronz oynar da. Karşı bunlar çok kötü o yüzden. Şöyle herkese Roger. Sağda vereceğim, al kardeşim al. <laughs> Canlarım benim, video like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Seviyorum hepinizi. Görüşmek